Cümleten selamlar sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik abiler. Yine neredeyiz? Yine efsane oyun Sweet Bonanza binin başındayız dostlar. yirmi beş bin T L güzel bir kasayla mekana girişimizi yaptık. Bugün bin T L'den başlamayacağım abiler. Bugün üç bin T L'den başlayacağım. Normalde bir üç beş yapardık. Bugün üç bin lirayla dalışımızı gerçekleştireceğiz. Umarım pişman olmayız. Sağlam dalar, sağlam kaçarız. Bu arada arkadaşlar fake kanallar açılıyor. Videolarımı çalıp paylaşıyorlar. Bilginiz olsun. Aldanmayın çakallara. Adamlar emek etmeden video paylaşıyorlar. Bilginiz olsun. Özellikle şimdi isim vermek istemiyorum burada, zaten siz anlarsınız. Gönder gelsin bakalım. Haydi bakalım aslan parçası. Şansımız bol. Kazancımız çok. yüz x'ler, bin x'ler havada çarpışsın diyelim. Girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun abi. Normalde bir üç beş yapardık. Umarım pişman etmez abi. Yüksekten başladık ama. Lan şurayı indirebilirdim mesela. Son spin. Bahis bile çıkmadı. İlk elden alıştık artık bu tarz, bu tarz durumlara. Konuşamadım lan, heyecan yaptık amına koyayım ha. dört bine devam. Tane tane yürüyeceğiz bakalım. Haydi gözünü seveyim. Uğraştırmadan vuralım kaçalım. Hedefimiz belli. İki katını aldık mı yolumuza bakarız. Ama hiçbir şey patlatacak gibi durmuyor. Haydi oğlum. Son ikiye. Ulan bir hareket yapmaz mısın be? Bir hareket yapmaz mısın be vicdansız? İndir hepsini. Bari bahisi kurtaralım. İndir indir indir. Elmayı indir, elmayı indir. Puşt. Tam yerinde kesiyorsun. Yine eksi, yine eksi. beş bin. Haydi bin x. Haydi bin x. Sağlam bir yere düşmen lazım oğlum. Sağlam bir yere lan. Sağlam bir yere lan. Dakika bir gol bir gitti. Dakika bir gol bir abi. Bari combo mombo bir şeyler yap. Eksi yazma.
Lan bu nedir abi ya? Hiçbir şey vermiyor. Şuraya al. Gitti. iki tane bin x gitti, görüyor musun? Kansızlığı görüyor musun abi? İki tane bin x, ikisini de bomboş yere attı. Oyun hiç patlamıyor lan. Oyun açılana kadar bizim kasa gidecek. Bak. Yine vicdansızlığı üstünde. beş dakikada on bin liraya götürdü. Yine vicdansızlığı üstünde. Biz geri dönelim abi. Totemi bozduk. Başımıza iş açtık. Haydi bin x. Lan iki tane bomboş yere gitti be. Şimdi bekle ki şimdi bin x atsın abi. Bak bet düşük. Düşük bette bile korkuyor anasını satayım patlamaya bak. doksan beş. Hiç belli olmaz abi. bin liradan bile vurabiliriz. Son iki. Son spin. Abi bu nedir lan? Oyun patlamıyor ya. iki bin. Açılman lazım artık. Açılman lazım. Kendine gelmen lazım. Yarısı gitti kasanın. Baksana lan, bahis bile çıkmıyor derken combo yapman lazım buraya. Lan karpuz karpuz karpuz, vicdansız karpuz. Vicdansız. Bekliyoruz bekliyoruz, bomboş yere atıyorsun lan. Vay arkadaş ya, iki tur dönmedi görüyor musun? Üçüncüyü yakaladık dedik ama doğru düzgün bir şey yapmadı. Bir takla da atmadı be. Son. Vay arkadaş ya. Haydi bir daha. Ulan iki taneyi bomboş yere salladı. Üçüncüsünü de patlamayan yere attı ya. Ama altı bin aldık. Güzel para ama çok daha iyi olabilirdi o. Karpuzu marpuzu indirseydi. Çünkü sürünme moduna geçiyor abi ondan sonra. bin x'ten sonra. Alıp kaçmamız lazımdı orada. Temizle oğlum, yetmiş beş. Erik. Lan. Arkadaş bütün güzel çarpanlar hep boş yere gidiyor ha. Sağlam bir combo da atmazlar şunu.
Hadi aslanım. Haydi koçum. Fıs. Bari bahisi ver. İndir hepsini. Duruyor ya. Al lan işte. Abi bu nedir lan? Kaçıncı oldu be? Yine kaçırdık iyi mi? Oyun kendine gelene kadar biz kasayı bırakacağız. dört bin ne varsa sende var be. Sen yap oğlum. O bile yapmıyor. Normal şartlarda burada combo yapardı. Bakalım. Bak mesela giden ekranlara bak abi. Giden ekranlara bak abi. dört bine de nazar ettik. Bakar mısın? Hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yok abi ya. Bir daha. Kaldı on bin. Of of. Bu sefer olması gerekiyor. Hadi gözünü seveyim. Lan işte o bin x'i buralara atacaksın abi. Yüze tamamla bari de bir işe yarasın patladın. Şuraya bak. Lan bu sağlam yerlere atmıyor be. Haydi bin x. Haydi lan. Yap komboyu. Lan var ya uğursuzluk üstümüzde yine ha. Son iki. Bari bir combo daha yapsa. Şekerler gelmese bir şeyler olacak. Çık şimdi işin içinde nasıl çıkacaksak. beş bin.
Hadi lan koçum, hadi lan koçum. Hadi lan koçum, indir, ne var ne yok indir. Şurada durmaman gerekiyor bak, çarpanımız güzel. Durmaman lazım. Yürü lan. altmış beş. elliler yüzler. Bini unuttuk anasını satayım. Son iki. Hadi lan bir darbe indirir misin şuna? Fıs. Bir dört bin daha yapalım. Ulan girişinden belli oldu ya. Şuraya bak. Hay babanın avradını. Ulan çıkamadık işin içinden be. Gel lan iki bin. Baksana abi on numara çarpanlar hep boşa gidiyor. Kaç verdi? yüz elli. Şanssızlığım bu kadar ha. Bir yerde bir patlayacak ama nerede bakalım. Al. En fazla bahisi kurtarabiliyoruz ya. Başka hiçbir şey alamıyoruz ha. En fazla bahis çıkıyor abi. üç bin. Ayva yedik. yirmi bin gitti.
Hadi be koçum be. Hadi güldür yüzümüzü lan. O kadar bin x'i boşa salladın. Sağlam bir yere bak. Tam burası işte bak. Şuraya bir kondursan tertemiz olacak ha. Rahat bir nefes alırdık ya. Ulan biz bu oyunu nasıl toparlayacağız arkadaş? dört bin. bin x oğlum, bin x. elli yüzü geç artık. bin x. Ulan şuraya atmaz mısın be? Patlayan yere yirmiden başka, yirmi beşten başka çarpan atmıyor. Al. Görüyor musun? Haydi bin. Lan tam zamanı be. Tam zamanı be. Tam zamanı, combo yap. İndir ananı avradını senin eşekler kovalasın hemen. Lan bir takla da atsana be. Bir takla lan, bir takla. Şuraya bak, durduğu yerin güzelliğine bak ya. Daha var lan, bir elli yüz bir şeyler yapsan. Haydi oğlum. Tamamla yüze burayı. yüz. Lan elli ver bari. yirmi ver lan, hadi yirmi. Ananı avradını senin. Güzel oldu bak, arkasına yetmiş beş atıyor. Bir daha. Var mı artı beş? Ya artı beş ya çarpan. Artı beş geldi, hadi bakalım. Hadi koçum. Sağlam bir vurgun daha yapalım şurada. Ulan yine dört bin kurtardı ha. dört bine laf ettik ama yine dört bin kurtardı. Patlat oğlum, elliler yüzler. Aynen öyle. Tamamla yüze. Tamamla yüze burayı. Tamamla yüze burayı. Son iki spin. Burada da yapabilirdin ha. Bin bin dedik, sonunda tutturduk ha.
yirmi beşte oturduk, kırk dörtle kalkıyoruz. Abi altı bin lira eksik olsun ya. altı bin lira eksik olsun valla. Şimdi onun için riske girmek istemiyorum ha. Kasayı normalde iki katı düşünürdük hep. üç tane attı zaten. Bu da dördüncü. Bundan sonra gelir mi gelmez mi muamma. Hiç riske girmeye gerek yok. Maceraya girmeye gerek yok. Alacağımızı aldık. Alacağımızı aldık. Güzel kar abi. yirmi beşte oturduk. Gönül isterdi ki çok daha iyi olsun şurası ama yapmıyor puşt, görmüyor musun abi? Bahisi zor kurtarıyoruz ya. Bastığımız bile çıkmıyordu ha. Bir açıldı, tam açıldı. Yine dört bin kurtardı abi. Çekilelim. Tadında bırakalım. Cebimizdekinden olmayalım abiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin emeğine sağlık. Oynadığım, güvendiğim siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum. Soranlar için şansınız bol olsun dostlar.